dokuz on bir Fedailerinin YouTube kanalına abone olmadıysanız şimdi iki saniyede oluverin lütfen. Böylece tüm videolardan ilk sizin haberiniz olabilir. Şimdi seks.
Eldre.
Gökhan abiler karşıda.
Tukendir o, Tuken.
Allah küfür edip burada özür diliyorum beyler.
<laughs> Harbi. Gol yiyecek kitabına.
<laughs> Ay pardon beyler.
<laughs> Pardon kardeşim ya. Gömdüm ortaya beyler. Oğlum da ekibini aldı.
<laughs>
Oyunu soğutmak için yaptım kanka.
Aldım. Ne yapıyor bizim adam?
Klor ne yaptı Klor?
<laughs> Klot önünü görmüyor.
Beyler ilk şuttan gol yeme işi peki benim.
Yapma onu. Klot. Tukan abi.
<laughs> Tukan.
<laughs> Hayır ortadayım lan. Onu bir kapsam var ya, sen de çok büyük işler yapacaktın da.
Aa, beyler dört numara bomboş, hadi bakalım.
Koşturuyorum peşinden dört numara.
Hadi bakalım nasıl yiyecek Egehan golünü.
Amansız takip.
Ege sektirde dikkat et.
Bizim adam ne yapıyor ya?
Fark ettim kardeşim.
Aa Egehan.
Kardeşim var.
Egehan.
Yağız.
Gel.
Egehan.
Yağız da bomboş oğlum ve Yağız'a nokta atış attım. Buradan gol olmazsa artık.
Ömer sana. Ömer.
Ama Ömer'in beyni yoktu ki.
<laughs>
<laughs>
Bütün babamın bana ayakkabı alması için çok...
Lan bizim adam attı. Bizim adam attı.
Lan!
Lan. Lan izleyin şunu. İzleyin şunu.
Oğlum kendi kalesine gol mü vardı?
İzleyin şunu.
Ne yaptı oğlum bu?
İzleyin şunu bak.
Osimhen, Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata.
Bize yaptı.
O adam piçe bak, çok güzel attı.
Aptal ya.
Oğlum bir de çok güzel attı kendi kalesine.
Köşeye kanka, tam köşeye.
Oo. Mükemmel attı kendi kalesine.
Aa Yağız'a ya falso veremedim ya. Güvenmeyeceğim, vuracağım.
Hadi Ömer.
Ah lan.
Enti.
Ben kardeşler ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Aa Steve at.
Oo.
Ya.
Lan oğlum.
Steve çok iyi düşündü de anladım ben ne yaptığını.
Yok kanka, boş kaleye vurabilirdi amına koyayım.
Ben ben de anladım ne yaptım da ben bana gelmedi.
Niye böyle düşündü ki?
Yo bana
Ne klip mi çıkaracak kankam?
Hı. Adam geliyor gibi.
Ömer mi? O lan.
Ha, Steve ne güzel pas attı öyle.
Oh.
Allah'tan kalede panter var beyler.
<laughs>
Kalede panter var, panter. Ömer sende oğlum. Oğlum bak tam kucağına atıyorum ya. Neyim ben ya?
Ömer.
Yağız ne yaptı?
Sana bıraktım oğlum. Sana bıraktım.
Niye bana <laughs> bıraktın? Bana bırakmadın amına koyayım. Ben önüne alamadım.
Hayır önüme aldım. Önüme aldı.
Heh.
Ömer koş. Ömer bomboş kale.
Kale boş Ömer. Ömer kale boş.
Ha. Oğlum benim bu pasların isabetlilik şaka mı?
Kale niye boştu beyler?
Kaleci çıktı vurdu çünkü bana. Salak. Baba bak ne güzel pas atmış. Bak tam kucağına. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ne güzel gol buldu Ömer.
Beyler kalede kalede panter. <laughs>
Kalede panter. Aa adamlar ne yaptı lan?
Bazen bir kişi eksik adamlar.
Kale.
Tut.
Aa. Hayır.
Aha.
Lan.
Tamam tamam.
Lan sik. Ege onda.
Egehan. Dibe sektir. Helal.
Hadi vur lan. Vur lan.
Son şut. Aslanım. Ömer atsana.
İçeri girebiliyor mu? Bak kale içindeyim şu an amına.
Ömer bana. Ömer bana.
Biz adamdan sekti kanka.
Egehan içeri geliyorum Egehan.
Neyse Egehan'a gittik yine.
Yo deneyeceğim deneyeceğim.
Egehan dur. Güzel bir şut atar mısın kanka?
Yok kanka atamadım. Attım lan.
Aa!
Aa! Aa! O ne lan?
Kolpadan gol attık ya.
Bak golüm yok dedin kanka. Allah duyduysa.
Harbi Allah.
<laughs>
Baba bak öyle saçma attım ki bıraktım her şeyi, klavye mouse'u.
On pas vermedin mi sen? <laughs>
Allah iyisin Yaz.
Beyler hemen yeme yeme falan hayırdır oğlum. Bir durun alışacağız.
Kılı pozisyonda.
Egehan içeri.
Deneyeceğim.
Duvardan sektirerek tek yap. Helal.
Helal.
O da olur Egehan.
<sighs>
O da olur.
Oldu mu?
Harbi beyler o işi yapmayalım.
Oğlum her adamı tutsak birimiz boşta kalıyor zaten.
Ne? Tamam ödev ne? Ödev yok ki.
Yağız hadi lan.
Amına kodum seni.
Yağız oradan orta.
Geldi Egehan.
Yağız sen de.
Vuramadım. Kamerayı döndüremedim.
Fark ettim.
Egehan.
Yağız.
Amına koyayım adam önde Egehan. Vur. Helal. Helal helal helal.
Oy.
Helal helal. Egehan Allah'ına kurban.
Mauro Icardi.
Nanı sikeyim.
<laughs>
İki.
Beyler.
Eyvah kale. Ege.
Beyler.
Allah da belanı versin Ege.
Ege ya bana laf atıp atıp şunları yapma var ya beni koparıyor ya.
Ege ne yaptın Ege?
<laughs> Az kaleciniz kalede beyler, rahatta kalın.
Kanka. Ah.
Ege dön kaleye kanka, pasla başla. Kafir Ege. Kafirsin Ege.
Ege rakipten olabilir mi beyler?
<laughs> Vurdu ya. Oh şükürler olsun.
Aa. <laughs> Ulan Ege.
<laughs> Ege niye konuşmuyor kanka? Üzüldün mü Ege?
Ya beyler. Beyler.
Heh.
Ha.
Sesi kap.
Fake atmayı denedim orada ya.
<laughs>
<laughs>
Belki yer diye.
Sıçtık amına koyayım. Demir, Demir boştayım Demir.
Bir vur.
Ömer.
Amına koydum topunu al önüne artık siktimin oyunu. Onunu sikiyim.
Adamsın lan. dokuz kişi kalmış Konyaspor.
Ananın amı.
Savaşıp öleceğiz.
Ege.
Anladın mı? Savaşın beyler, savaşın. Keskininiz var.
Pis kiri.
Bu yeşil kafir beni aşağı atar mı? Atmadı.
Ege Ege mavili bir kafir kovalıyorum.
<laughs> Ege'yi şu an izliyorum. Ege birini kovalıyor.
Ege değil lan o Ege'an.
Hayır, ikiniz de kovalıyorsunuz ya kanka, yan yanasınız.
Helal. Biz alırız Ege'm bu oyunu.
Ha evet lan Ege Hando.
Ben sana söyleyeyim.
Irkçıyım ki kafam karıştı ama.
Irkçıyım ki benim.
Oo.
Ege sendeyim.
Sik sik sik.
Siktim. Sikmeden dönmeyin.
Nasıl bir şey?
Sikmeden dönmeyin. <laughs> Hatırlıyor musun kanka o adamı?
<laughs> Hatırlıyorum.
Aa!
Sikmeden dönmeyin. Aa, Ege'yi siktiler.
Direkt yeni oyuna başlatayım mı?
Irkçıyım ki.
Ege elimle mi kırayım?
Irkçıyım ki bakalım kırabilecek mi?
Elimle mi kırayım?
Ne saçma iş ama.
Ben onu denedim olmadı kanka benim mouse'la. Belki bunda oluyordur ama.
yüz, yüz elli, yüz elli iki yüz C P S falan yapıyor millet onunla. Beyler maviler tüm ekip bize geliyor. Bütün kafirler toplanmış bize.
Egehan.
üç üç tane mavi var, gelin lan. Gerizekalılar.
Çok güzel hazırlanıyoruz.
O ne?
<laughs> Ben ne diyorum kanka?
Attım, ateş topu attım ona. Düştü düştü düştü.
Sen yarrağımı kesersin sen.
Beyler.
Yarrağımı kesersiniz.
E, hepsi geldi, hepsi geldi, hepsi geldi. Attım birini aşağı, attım birini
Ha,
Helal.
aşağı.
ha, doldururuz kafiri.
Helalsiniz lan.
Doldururuz.
<laughs>
Kafir gördük mü böyle oynarız ha.
Neydi o?
Biz Ege ile var ya bir
Sarp değildi.
Oo.
Build Battle oynuyorduk kanka. O Cem'di Cem.
<laughs> Timsah. Timsah.
Timsah. Adam tekne çiz dedi. Ege var ya tekne hariç her şeyi çiziyor.
Bekliyorum, bekliyorum.
Ege var ya senin ananı. Kanka şu kırmızıları lütfen ya. Ya lütfen ya. Baba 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 okla bak. La bu kim? Oğlum harbi aşırı sinirim bozuldu.
Aa görünmez biri var, görünmez biri var bizim base'de. Prim, görünmez biri var. Düştü lan aşağı. Yo düşmedi.
Beyler bunlar speedrun mı yapıyor?
Ege düştü. Nerede lan? Gitti.
Görünmezlik iksirini bu kadar hızlı alan birini görmedim <laughs> amına koyayım.
Kafir. Ömer ne oldu biliyor musun bak. Şuradan geçerken adamın ayak izlerini gördüm. Ge Aa kırıyor kırıyor burada kırıyor.
Ama Egehan hatta sen ilk başta tur başladı o adamla kapışıyordun ya, ben gittim gene birkaç kere senin arkandan vurdum kanka.
İşte kafirsin Ömer, kafirsin biliyorum ben seni.
Ha Egehan'ı gene.
Yat aşağı ibnenden <laughs> seni. Hop Ege'yi de yatırdım. He.
Um, what the shit man?
Oğlum ne güzel lan bura.
Nasıl açıyoruz? Nasıl açıyoruz bunu?
Dümdüz açan amına koyayım.
Oğlum lavda hasar alıyor muyuz?
Hayır alıyor alıyorsun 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 alıyorsun.
Valla.
İzledim. Hatta yaratıkları oraya bekliyorlar. O yüzden çok güçlü map.
Bu ne lan K Y K amına koyayım.
Map hep aynı mı? Oo.
Oo, on bir beyler altına geçin.
on bir bin.
Alta
on bir bin.
on bir bin.
geç alta. Alttan al. Ömer alttan al. Ömer alttan al. Ömer al.
Lan on bir binlik bir şey buldum lan.
Tamam biz de bulduk.
Nükleer bomba mı buldunuz peki ya?
Aha
Lan ne oluyor?
Lan!
müzik çalıyor.
Aa müzik çalıyor.
La bunu getir getir, on bir binlik bir şey buldum al.
Bekle hayır oraya koyacağım. Oraya koyacağım.
Ege sal.
Dur.
Bunun lan. Lan koyun. Lan geliyor. Baba geliyor.
Aa müzik çalıyor.
Şey geliyor şey.
Lan Ömer bu nükleer bomba.
Ege.
Eee ne olacak amına koyayım nükleer bomba alınca?
O nükleer bomba patlarsa var ya kanka sıçarız.
Yo elledim ben patlamıyor amına.
Ömer sen...
Biliyorum böyle olacağını biliyorum ya.
<laughs> Kafalarımızın üstünde gözüküyor.
Ah.
Yaz bir mesela, izle kendi kafana.
Ah. İçim gidiyor. <laughs> Ananı sikeceğim Ömer.
Seç.
Tamam.
<laughs>
Birazcık daha arayayım mı? Seri. Seri. Birazcık daha arayayım mı? O ananı sikeceğim şimdi Ömer. Sen konuşma ya. Sen sorma. Almıyorum lan orospu çocuğu. Heh, kal orada. He. <laughs> Yalvar lan amcık.
Oğlum benim.
<laughs> Ömer nasıl yirmi yirmi canla doğuyoruz kanka, nasıl?
Ama korkma titriyor tamam tamam. Aynen her gece çok iyi kanka.
Ölür müyüm burada? Ölür müyüm burada?
Aa!
Ege Sikeito. Yaz bir tane salak arabaya buraya koymuş çünkü amına.
Hayır oğlum ondan değil. Şurada demir askılık var ya baksana.
Sığ.
Buraya nasıl sığacak yarra?
Kes sesi.
Belki sığar lan dur.
Deneyeceğiz.
O zaman ikinci yere götürürüz bunu da sığmaz. Al sığdı.
Aa. Ama bug da sığdı. Dur dur dur.
Yo, gayet düzgün tam sığdı.
Hayır hayır bak. İçinden geçiyor dur. Çekil.
Arkada ne oluyor lan?
<laughs> Bir şey oldu kanka.
Araba nerede? Müşteri.
Müşteride. <laughs> Yeter artık ya.
Araba yok lan harbiden.
Allah!
Ya Ömer aptal sen pardon.
Ben yapmadım. Kuduruk orospu evladı.
Ananı sikeceğim şimdi.
O parayı da alın lan ekstra artan.
O önündeki dokuz buçuk santime bakın.
Ya kanka yok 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 yok.
O önündeki dokuz buçuk santime bakın.
<laughs>
<laughs> Nerede oğlum araba?
Lan!
Ne yapıyorsunuz lan?
Bire taşıyoruz kanka.
Yippee diyor mu yippee? Allah diyor.
Maalesef diyor.
Ege çarpma şimdi onu. Bu ne? Bu kim? Ege biri var.
Bu ne? Bakma bakma o piçe, bakma o piçe.
Başka nereden izliyorsun?
Ömer geldi, Ömer bir şey var hocam.
Pornhub'dan izliyorum. Başka nereden? Geldi beyler.
Masuaku.
Kim geldi ama?
Devam et devam. Ne?
Biraz oynayalım ya beyler.
Doyulur mu?
Yağız kıvır bakayım kameradan.
Harbi. Yağız hadi ayağa kalk, ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, kıvır, kırır.
Yağız kıvır.
Vallahi.
Acı da olsa. Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.